Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz yirmi bin yüz dokuz, vaka sayısı yirmi dokuz bin elli sekiz, hasta sayısı bin üç yüz beş, vefat sayısı yüz elli üç, iyileşen hasta sayısı on yedi bin yüz altmış dört. Toplamında test sayısı otuz yedi milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin iki yüz otuz altı, vaka sayısı üç milyon iki yüz sekiz bin yüz yetmiş üç, vefat sayısı otuz bir bin yetmiş altı, ağır hasta sayısı bin dokuz yüz altmış sekiz, iyileşen hasta sayısı iki milyon dokuz yüz elli yedi bin doksan üç. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta elli dokuz, günlük test ve vaka oranı on üç nokta yirmi. Almanya'da son yirmi dört saatte on yedi bin yüz yetmiş altı yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı iki milyon yedi yüz yetmiş iki bin dört yüz bire yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı doksan artarak yetmiş beş bin sekiz yüz yetmişe yükseldi.